Eğer suda ve ekmekte, domateste anlaşılır da, elektrikte, yakıtta anlaşılır da israf hassasiyeti. Asıl bunları kullanacağımız ömrümüz, vaktimiz, evladımız, aile mutluluğumuz.
Evet.
Aile mutluluğumuz da israf edilmemesi gereken bir nimettir. Onun da israfı var. Eşler arasındaki sevginin de israfı var.
Mutluluğun da israfı diyorsunuz değil mi hocam?
Babanın
Mutlu olmanın, saadetin de israfı olabilir.
nimet mi değil mi onu soruyorum.
Nimet. Saadet bir nimet.
Şüphemiz var mı? Saadet bir nimettir. Ailede mutluluk gibi bir nimet var mı hocam? Nimetse israf olur. Baba, anne çocuğu seviyor. Bu sevgi Allah'tan gelen bir nimet mi değil mi? Aramıza meveddet ve sevgi koyan o değil mi?
Nimet. O.
Nimet o zaman.
Evet.
O zaman çocuğu ölçüsüz sevmek bir israftır. Dünyada ve ahirette belasını göreceksin bunun. Ölçüsüz sevdiğin için dur dediğin zaman durmayacak.
Evet.
O zaman disiplinsiz, yani belli kurallarda kullanılmaması nimetin israftır.
Evet.
Su, abdest için kullanıldığı zaman bir insanın abdest için gerekli suyu bilemedin 1 litredir. Bilemedin. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yarım litre suyla abdest alıyordu. Sabit bu.
Allah Allah.
Guslü de 1,5 litre civarındaydı. Bir pet şişe kadar. Ama 5 litrelik değil. Çünkü o gün ne ile guslettiğine dair bilgiler var elimizde.
Allah Allah.
Bu bilgiler
Şimdi hocam 1 litre falan deyince, 1,5-2 litre deyince
asla 1 litre değil abdest suyu.
yok. Mesela büyük abdest diyelim.
Gusül abdesti 1,5 litre.
Gusül abdesti diyelim.
Haydi 2 litre olsun. Asla ve kat'a 3 litre değil hocam. Çünkü sa'a diye ölçü veriyor ashab-ı kiram. Efendim, annelerimiz ölçü veriyorlar. Bu kadar suyla abdest alırdı, bu kadar suyla guslederdi diyorlar. O ölçü de elimizde şu anda. Yani müzelerde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kullandığı birimlerin şeyleri var. Örnekleri var.
Evet.
O asırlara yakın zamanlardan kalmış. Şimdi bir Müslüman dere kenarında da olsa abdest alırkenki ölçüsünü belirlemiş Allah. Bunun zaruri yıkanacak yerlere gerekli su belli. Çok şişman 200 kiloluk bir adam diyelim, 2'ye çıkaralım bunu.
Hatta hocam çok özür dilerim. Bu Nurul İzah diye malumunuz bir ilmihal kitabı var.
Cep kitabı.
Cep kitabı. Onun da bir şerhi var. Orada dikkatimi çekmişti. Abdest üzerine abdest almak diyor mekruhtur. Fakat bu diyor vakıf malından olursa haram olur diyor.
Harama kadar çıkar.
<laughs> Harama kadar çıkar, israf olur.
İsraf. Şimdi israfın işte kime göre ne kadarını kullanacağız?
Evet.
Eğer Allah israf edenleri sevmiyor. Ayet. Dere kenarında da olsa israf etme. Hadis.
Hadis.
Demek ki mantık olacak bizde bu. Bir ölçü olacak. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem abdest aldı. Mübarek vücudunu gusletti. Orada kullandığı su belli. Bu musluğu kaldırınca, şamandırayı kaldırınca şarıl şarıl akan su da olsa bizim için, dere kenarında akar gibi banyoda su aksa da, pet şişeden alsak da abdest ve guslümüz aynı demek ki. Neden? Gerekli olanı kullanıyoruz.
Evet, evet.
Sular kesiliyor. Dolayısıyla fazla kullanmayalım suyu diyorsak eğer, biz ölçüsü olmayan bir beyinle yaşıyoruz o zaman. Su ister kesik olsun, ister pet şişeyle taşıyalım, isterse de dere kenarında gusledelim.
Yani barajlar dolsun veya <laughs> kuraklık olsun.
Bize kuraklık vardı yoktu değil, şeriatımız var.
Evet, evet.
Kuraklığa gerek yok bir daha. Şeriatım var benim. Ben şeriatlı bir müminim. Dolayısıyla beni peygamberim yönlendirmiş, dere kenarında bile o şeriatın titizliğiyle yaşa diyor. Sevgi, evlada, eşe, o ilk günlerde canım eşim sana dünyalar feda olsun, sen olmasan ben ne ederdim? Yusuf Aleyhisselam'dan sonra sen geliyorsun, sen de Züleyha Aleyhisselam'dan sonra geliyorsun. Bunlar israfa kaçıyor.
Evet.
İsrafa kaçınca 3 ay sonra Züleyha deyip bir kimse bulamıyorsun. Yusuf'um diyemiyor sana bir daha. Neden? Ya 5 sene sonra söylenecek sözleri de ilk haftada tüketti bu.
Evet.
İsraf bu işte.
İsraf bu.